Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün YKS moddayız arkadaşlar. Güncelleme geldi, bildiğiniz gibi 1.46 versiyona geçtik arkadaşlar. Modlarımıza da, oynadığımız modlara da güncellemeler gelmeye devam ediyor. Şimdi Sakarya Otogarı'ndayız. Yolculuğumuz Sakarya'dan Akçakoca'ya, Düzce'den geçeceğiz. Akçakoca, Ereğli, vakit kalırsa artık Ereğli ile Zonguldak'a da gitmeyi düşünüyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 17 S'de şu an sadece buna güncelleme atmışlar. Güncelleme sadece bunda çalışıyor 1.46'da. Ama ilerleyen dönemlerde tabii ki de bu değişecek arkadaşlar. Şimdilik devam edeceğiz. Evet, aracımızın içi bu şekilde. Benim direksiyon ayarlarım bozulmuş yoksa aynen. Direksiyon ayarlarım falan bozulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar işi aldık da şimdi nereye şey yapacağız ona bakıyorum. Arkadaşlar otogara girince otomatik işi almış. Biz yine de şöyle bir otogarı da gösterelim arkadaşlar. Sakarya otogarındayız. Şöyle kapılarımızı açalım. Travego 17 Mercedes Benz'in harika bir araçları, harika araçlarından biri. Ve 1.46 güncellemesi buna şey olmuş arkadaşlar, işlemiş. Onu da belirtelim. Kapılarımızı kapatalım. Şöyle içeriden bakarak tısır tısır gidelim arkadaşlar. Şöyle bir yavaş yavaş salayım aşağıya da. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Şurada bir ayar yapacağım. Direksiyon ayarı. Ayarlarım bozulmuş galiba. Evet arkadaşlar, Sakarya Otogarı'ndan da çıkıyoruz. Şöyle göstereyim tekrar. Nereye gidiyor lan? Boştaydı araba. Evet, Sakarya Otogarı'nda harbi aynı yapmışlar. Tabii ben bilmiyorum da hani orada yaşayan arkadaşlar öyle söylüyor. Hadi bakalım, yola çıktık arkadaşlar. Sakarya Otogarı iyi yolculuklar diler. Allah razı olsun. Allah. Trafik çok manasını satayım, ben anlayamadım. O da bizi bekliyor. Allah razı olsun dayı.
Arkadaşlar hep şeyleri, ayarlar sıfırlanmış ya. Bir güncelleme gelince böyle bir afallıyor şeyler, sistemler. Büyük ihtimal yine bir yerlerde biz hata yapıyoruz da. Ondan dolayı direksiyon tuşlarımın çoğu şey yapmış. Allah'tan birkaç tane böyle bir şey kalmış da. Şöyle ne bileyim ışıktı, sinyaldi, bilmem neydi. Allah'tan onlar kalmış. YKS harita modundayız. Ses iyidir inşallah. Yok la, ses az gibi arkadaşlar, bir dakika. Sesi biraz çoğalttım. Vallahi inşallah iyi geliyordur. Evet. Şimdi ilk durağımız nereydi arkadaşlar? Şöyle bir bakayım. Şimdi şöyle büyütelim bir. Sakarya'dan çıkacağız. Düzce'ye doğru gideceğiz de arada bir şeyler vardı. Ha tamam, arada yokmuş. Düzce'den sonra Akçakaya, Ereğli falan. Evet, oralar var. Ondan sonra vakit kalırsa, video çok uzamaz ise şeye gideriz. Yukarıya doğru, Zonguldak'a doğru gideriz. Arkadaşlar buralarda Sakarya'nın içi işte. Şöyle bu aracın da retarderı fena değilmiş. Güzelmiş. Bak. Şey olmuş. Orada bir bizim otobüslerden biri arıza yapmış. Sanayi çekmişler. Burada herhalde sanayinin, aman Sakarya'nın sanayisi, sanayinin Sakarya'sı diyecektim. <laughs> Evet, tabelalarda da görüyoruz. Sağdan devam edeceğiz. Ankara, İstanbul, Düzce, Bolu. Düzce yolundan ağrı devam edeceğiz arkadaşlar. Sinyal kapanmıyor bazen. Tam direksiyonu tam çevirmediğimiz zaman kapanmayabiliyor. Gerçek hayattaki gibi yani tam simüle olmuyor bazen yani. Olacak. Gerçi gerçekte de öyle, şimdi düşündüm mü? Benim arabada hele arada bir şöyle yapıyorum kapansın diye. <laughs> Kapan lan hesabı. Şöyle sağdan devam edelim. Daha geniş oluyor yani.
Geçen şeyde short videolarımdan birinde işte bir vitesi böyle hararetli kullandıydım. Soldan devam edeceğiz. İnşallah doğru girmişimdir. Ya sağ alttaki navigasyona gözüm gidiyor devamlı. O da şey biraz kalitesi kötü. Soldaki daha güzel. Oyuncu biz modunun şeyi soldaki. Gerçi o da aynı da. O daha hoşuma gidiyor. Soldakine bakmaya bazen hep sağa alışmış gözüm. O yüzden soldaki güzel. Soldakine bakacağım bir dahakine. Neyse, ne diyordum? Ha. Geçen short videomda biraz hararetli kullandım. Hani role play gereği. İşte hanımla kavga edince falan, araba sürerken hanımla kavga edince hesabı pataküte kullandım biraz. Arkadaşlar sen öyle kullanmaya devam et diyor. Yakında çöpe atarsın diyor. Bozulur diyor. Arkadaş ben malımı bir şey yapamıyorum ya arkadaşlar. Mouse kullanırken senede bir mouse değiştiriyoruz ya. Hiç dayanmıyor yani. Bilgisayar malzemelerini biraz hor kullanıyorum galiba. Biraz daha dikkat etmek lazım. Arkadaşların dediği gibi de. <clears throat> Evet, Düzce yavaş yavaş navigasyonda çıkmaya başladı arkadaşlar. Şöyle tabelalardan da görüyoruz. Soldan hafif sollu gidin diyor. Dur bakalım. Oo. Arkadaşlar şöyle dönecektik ama ve lakin ananı satayım. Helikopter gelmiş. Dur hele. Hop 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 hop. Helikopterin şeyi vurdu. Arkadaşlar ses çok geliyor. Büyük ihtimal sizlere. Abi şöyle bir uzaktan bakalım ya. Yani hayatımda hiç helikopter görmemiş, hiç kaza görmemiş amcalar gibi çıktım abi. Buralarda bakıyorum işte. Arkadaşlar buradan geçmemiz imkansız. Adam ambulansı bile fırlattı attı. O helikopterin şeyi bizi mahveder. Şöyle arabamızın içine geçelim. Şöyle hafif. Bir şöyle geri geleyim.
Arkadaşlar yolu uzattık ya. Ne kadar uzadı bakayım. Şuradan bir kaçak göçek girebilirsek ona bakacağım. Yok. Soldan giriş bulabilirsem oradan gireceğim arkadaşlar da. Veya şu sağdan mı girsem ki acaba? Ters yönden şöyle girsem nasıl olur? Yok ya, gidelim hadi. Sıkıntı yok ya, en kötü yarım bırakırız arkadaşlar, çok uzarsa sıkıntı değil. Şuradan yapıştırayım gideyim ben. Sağ soldan hani bir geçiş meçiş bulabilirsem kendimize uygun. Aha bir dinlenme tesisi arkadaşlar. Yo, dinlenme tesisi sayılır. Evet, şurada arkadaşlar duralım. Bir şeylerimizi durduralım. Müşterilerimizi. Sulu yemek, susuz yemek. Hepsini yesinler. Şöyle hem buraları bir şöyle gezmiş oluruz. Sevtun dayı. <laughs> Köfteci Sevtun dayı. Evet, Sevtun dayıya da buradan selamlar. Severiz sayarız. Evet, burada dinlenme tesisi gayet güzel olmuş arkadaşlar. Buraya da ziyaret ettik. İstanbul Seyahat. Onlar da bizden, zarar yok. Şöyle dokundurmadan yola çıkalım arkadaşlar. Ya biz buradan bizim yolu bayağı uzattı ya. Şuradan bir yerden geçemiyoruz mu ya? Dur bakayım bir. Allah Allah. La hiç geçiş koymadınız mı ya? Şuraya bir tane bir ada ataydınız iyiydi ya. Şöyle bir döneverirdik. Ya bu ETS yok mu vallahi bizim? Yolumuzu ne uzattı la. Burada bayağı bir bayır var arkadaşlar. Burayı çıkabileceğiz mi bilmiyorum. Şuna baksana ya. Şuradan döneceğimiz yol arkadaşlar ta nereye gidiyor bak. Yapacak bir şey var mı? Yok. Ana bura kilitlemiş arkadaşlar. Şöyle ben sol şeride geçeyim de. Zaten araç da çekmiyor şu an, yemiyor yani. Bak vites düşüreceğiz mecbur. Çekmiyor çekmiyor. Bura ne tüneli arkadaşlar ya. Bilen arkadaşlar mutlaka yoruma yazsın yani. Seviniriz.
Tünelden de geçiyoruz. Hadi hayırlısı. Bolu tüneliymiş, tamam arkadaşlar. Siz yine de yazabilirsiniz, sıkıntı yok. Bolu tüneliymiş, hadi bakalım. Burada ışıklarımızı yakacağız. Zaten yanıyor ya. Bak tünellerde akşamları çok zevkli oluyor sürmesi. Ha, şöyle düzlüğe çıktık ya. Bayırda araba yemedi ya. Opet Aygaz, ha. Buradan döneceğiz arkadaşlar. Şu yukarıdan mı döneyim lan? Dur lan. Şuradan atayım kendimi ya. Arkadaşlar yolu daha fazla uzatmayın. Bakın Bolu Tüneli'nin oraları da çok güzelmiş ha. Haberiniz olsun. Şuradan dönüverdim ya artık. Ne yapayım dayı ya. Bolu Tüneli'nin hemen çıkışından döndüm. Şimdi bir daha gireceğiz arkadaşlar. Bolu Tüneli'ne. Çok güzel yapmışlar bak. Girer girmez hoş geldiniz bilmem ne, çay kahve. Getir ya muavin bize de bir şeyler ya. Vallahi hiçbir çay kahvede yapmadık ya. Şuraya koyar içerdik. Muavincim bize de bir çay kahve getirebilir misin? Sana zahmet bir şeyler at ya. Ağzım dilim damağıma yapıştı konuşmaktan. Bizim sıkıntımız da o işte, böyle kendi kendine konuşuyorsun kamera karşısında. Normalde sizinle şu anda görmediğim duymadığım için yani kendi anam. Retardar sesini de şurada verelim arkadaşlar. Full retardar. Gerçi çok buradan belli olmuyor. Çok sesi çok çıkıyor arkadaşlar. Dışarıdan sesi çok geliyormuş. İçeride bayağı bir yalıtım var. Bu arada hızlı gideceğiz. Arkadaşlar ben bu şeylere uğramıştık zaten. Sevtun dayıya da buradan selamlar. Sevtun dayının köfteci dükkanı. <laughs> Aynen. Biraz hızlı gideceğim arkadaşlar. Çünkü yol bayağı kayıp verdik orada. Bakalım. İnşallah zamanında yetişiriz. Burada ücretli geçiş mi var? Aynen.
Şuradan arkadaşlar yavaşça Düzce yoluna dönelim. Bu arada geçen TikTok izleyicilerine de buradan selam olsun. Geçen şey oldu. Lan bir TikTok Sakarya videomu atmıştım. Yine böyle Sakarya Otogar videosu. Çok beğenildi. Allah razı olsun buradan izleyenlere de. Evet, Düzce otogarına bir uğrayalım arkadaşlar. Şöyle bir sağımızda kalıyor. Şöyle sağdan bir gideyim arkadaşlar. Navigasyonu açtım, kaçırmayalım otogara diye. Yani bazen kaçırabiliyoruz. Şöyle girelim arkadaşlar. Hem Düzce'nin içini bir turlamış olacağız şimdi. Düzceli arkadaşlara da buradan bol bol selamlar. Sevgiler. Hemen şuradan dönelim, otogara girelim arkadaşlar. Düzce otogarına hiç gelmemiştik. Şöyle bir bakalım. O bir geçsin. Tertemiz. Biz de şuradan girelim diyeceğim de bura değil. Otogarın girişi bura değil. Şöyle bir uzaktan da bakayım. Çok güzel yapmışlar. Çok güzel. Şuradan mı giriyorduk? Arkadaşlar şuradan bir atayım kendimi otogarın içine. Şöyle bir Düzce otogarında gezeceğiz. Arkadaşlar Düzce otogarı gerçekten böyle mi ya? Vallahi helal olsun. Çok güzel olmuş ya. Allah Allah. Bak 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 bak. Otobüs duraklarına bak. Anasını satayım. Kocaman lan. Arkadaşlar gerçekten süper bir otogarınız var. Tebrik ediyorum. Bak çalışan arkadaşlar var. Abi kolay gelsin. Şuradan çıkış var mı dayı? Buradan yok. Buradan çıkış olaydı iyiydi ya. Evet. Düzce otogarından da ayrılış yaptık. Hadi bakalım Akçakoca'ya doğru gidiyoruz. Oradan Ereğli'ye yapıştıracağız arkadaşlar. Biraz hız yapıyorum. Artık çünkü bayağı oyalandık. Şimdi Akçakoca'ya, Ereğli'ye de uğrayacağız.
Şöyle bir hemen tabi kurallara uymak dahilinde hızlanıyorum. O kadar hani hızlanıyoruz dediysek de 150, 180, 200 yapmıyoruz yani. Dedim ve şu an kaç bastık lan? 110 bak yani. O kadar da abartmıyoruz yani. Kurallar dahilinde yani. Ölümüne gitmiyoruz. 6'yı var mı la bunda? Varmış. Var da. Var da sollayamadık. Kamyon önümde. Kamyon solumda. Sağımda Lamborghini gibi bir şey var. Virajlı yollar zaten aradan da geçemiyorum. Bak şu an burada kaldım yani. Ve ani fren yapıyorlar. Ah. Kamyon saldı arkadaşlar. Allah razı olsun, yol verdi bize. Şu Lamborghini mi Mustang mi neyse artık. Aynen Akçakoca'ya geldik. Arkadaşlar buranın da otogarına girmeden olmaz. Şöyle bir sağa döneyim. Buranın otogarı neredeymiş? Hemen solumuzda kalıyor arkadaşlar. Şöyle şuradan bakalım. Arkadaşlar o zaman biz buraya gireceğiz ya. Bizim <coughs> çok pardon. Şuradan ben şöyle hatalı bir dönüş yapacağım. Artık idare edin. Mercedes var altımızda. Yani ayıp oluyor. Hemen dönüyor yani. Arkadaşlar burası otogarmış. Yani otogarmış değil. Otogar. Ama biz buraya girecekmişiz zaten. Gördüğünüz gibi tabelada da bu Akçakoca'ymış. Ben Ereğli diye biliyorum. Yanlış oldu. Kusura bakmayın. Ereğli alacağım yere Akçakoca'yı almışım. Sıkıntı yok. Burada bizden yani. Şöyle bakayım bir duracağımız yer nereymiş? Yolcu bırakacağımız yer nereymiş? Ona bir bakalım. Anlaşıldı arkadaşlar. Şimdi otogara giriyoruz. Yükümüzü, has şeylerimizi, hasta diyecektim. Vatandaşlarımızı, yolcularımızı buraya bırakacağız inşallah. Bak cuk diye de oturduk. Kolay bir teslimat olacak. El frenimizi çekelim arkadaşlar. Kapılarımızı açalım. Evet, Sakarya'dan geldik. Akçakoca'ya yolcularımızı bırakacağız arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Akçakoca'da işte Düzce'ye uğradık. Düzce'de çok güzel bir otogar yapmışlar. Helal olsun. Evet, buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.